Dilediğin gibi boya mı?
Evet.
Sen bir boyama kitabında boya yapıyorsun.
Mavi. Bu C harfidir.
Yo, ben sana doğrusunu söyleyeyim. Bu B harfidir.
Bu?
O R harfi.
Dur dur dur. Ben sana söyleyeceğim.
Tamam, istersen harfleri tek tek boya.
Bak. Peli bu ne harfi?
Söyle. O B harfi.
Bu ne harfi?
R,
Bu ne harfi?
I,
Bu ne harfi?
K. Yani K.
Bu ne?
O da O.
Evet, bilin. Şimdi onları mavi yapacağım.
Tamam, hadi boya bakalım.
Önce şu yuvarlağı boyayayım.
Evet. Çok dikkatli olalım. Arya Defne boya yapmayı çok seviyor. Hep boya yapıyor ve Arya Defne'ye bir türlü boyama kitabı yetiştiremiyoruz. Hepsini bitiriyor çünkü. Dışına taşırmamak için çok dikkatli oluyor. Bir de yakından bakalım. Bakın hiç dışına taşırmadı. Ama bazen çıkabilir dışına, bir şey olmaz.
Ama çıkmadı ki hiçbir yerine.
Evet, çıkmadı. Ama bazen olabilir değil mi?
Hiç getirmem ki.
Evet.
Bak hiç getirmeden yapacağım.
Ben de bir şeyler boyayabilir miyim şu taraflardan?
İstersen şu yuvarlağı boyayabilirsin.
Şu yuvarlağı boyayayım.
Ama o çirkin yuvarlağı ben seviyorum. O düzenini yap sen.
Güzeli mi yapayım ben? Tamam. Evet.
Ben çirkin yuvarlağı seviyorum.
Çirkin yuvarlağı çok sevdiği için bana güzel yuvarlak verdi. Evet, ikimiz de boyayalım şimdi.
Ben görebiliyorum.
Ben de görebiliyorum. Bayağı büyük bir yuvarlakmış ya. Bana kocaman şeyi verdi. Neyse, olsun olsun, yapıyorum.
Şey olmaz. Olmaz. Ama yavaş boya, yavaş yavaş.
Tamam tamam.
Yavaş boya, yavaş boya.
Önce dış çerçevesini yapayım.
Ay bir şey olmaz. Küçücük geldi ama bir şey olmaz.
Bir şey olmaz küçücükten. Ben de önce dışını yaptım. Sonra içini. Ben sarı renkte boyuyorum. Çünkü bu güneşe benzediği için sarı renkte boyuyorum.
Evet. O güneş zaten.
Bu güneş mi? Tamam.
Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Eğleniyor musun?
Eğleniyorum. <laughs> Aa, hiç hiç kaçırmadım ya.
Hiç kaçırmadın. Çok güzel bir boyama oluyor bu. Benim bitti. Ben başka ne boyayabilirim Arya Defne?
Bunu boyayabilirsin bir de.
Ama uzak, yakınlarda bir yerlerde ver bana. Başka hangisini?
Bu yıkındı seni.
Ama bunu sen seviyordun. Şunları boyayayım. 3 tane çubuğu boyayayım.
O zaman yetişebilmem lazım.
Tamam, ben çubukları boyayayım o zaman. Ben mesela önce şu çubuğu boyayayım.
Birazcık kaçtı ama olsun.
Birazcıktan bir şey olmaz. Kalemlerimiz çarpışıyor şurada. <laughs> Yaparken. Ama burada en önemli olan kural nedir? Ben söylüyorum.
Aa, Peri hiç kaçırmadım.
Bakalım. Evet. Yani sadece küçücük var. Ondan da hiçbir şey olmaz.
Evet, küçücük bir şey olmaz.
Yani şurada en önemli kural. Hani ya yan yan boyayınca dik yapmayacaksın. Yani ya yan yan boyayacaksın ya dik dik boyayacaksın. Bir öyle bir böyle boyadığında bunun görüntüsü kötü olur. O yüzden hep aynı yöne boyamak gerekiyor. İşte böyle. Çok kolaydı. Bir de ben mor renk kullanmak istiyorum.
İkiye mi yapmak istiyorum?
Evet, 3 biraz dışına taşırdım. Çok yanlışlıkla oldu. Olsun. Bir şey olmaz.
Olsun, bir şey olmaz.
Evet, bakalım şimdi Arya Defne ne yapmış? İkinci harfine geçmiş. Çok güzel. Çok dikkatli yapıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi biz devam edelim o zaman. Evet, boyamamız devam ediyor.
Oo, ben hiç kaçırmadım.
Evet, çok güzel oldu.
Ama biraz şuraya kaçırdım, olsun.
Şu yıldızını da boya, tamam mı? Aynı renkle.
Tamam.
Biz boyamızı bitirelim. Ondan sonra en son bitmiş halini göstereceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, Arya Defne'nin boyaması bitti ve çok güzel oldu. Değil mi Arya?
Evet.
Evet, çok güzel oldu. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Bye.
Bye.